Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ordu Hayır Lokması'na e, bana bu hizmeti sundukları için çok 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 teşekkür ediyorum. Yurt dışında senelerdir yaşamış olmanın, Türkiye'ye geldiğimde böyle bir hizmeti görmenin, Avrupa standartlarında bir hizmet sunuşunu görmenin mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten her yönüyle leziz, fiyat konusunda bile e, herkese tavsiye edebileceğim bir sistem. E, arkadaşımdan Allah razı olsun, bunu gerçekleştirmiş. Gerçekten standartları muhteşem, temizliği muhteşem, hijyene muhteşem dikkat ediyor. E, tabii biz daha yeni başladık. E, herhalde bir yüz kişi şu ana kadar geldi yedi. Hepsinde de olumlu şeyler duydum. E, gelecek olan artık bin kişi bekliyoruz. Bin kişiye de aynı hizmeti vereceğinden uca doğru sınır yok. Teşekkür ediyorum kendisine. Bundan sonra her yerde gerçekten arkadaşlarıma tavsiye edebileceğim bir servis.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
E, herkese tavsiye ediyorum. Afiyet şeker olsun. Allah'ım hayırlarınızı kabul etsin.
Amin. İnşallah Mustafa amcamızın da ruhuna gider. Allah rahmet eylesin tekrar. Çok teşekkür ederiz.